Herkese merhabalar. Ben Doktor Jalal Raoufi, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, jinekoloji onkoloji yan dal uzmanıyım. Başarı Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Bugünkü konumuz e, menometroraji veya e, yoğun ve düzensiz adet kanamalarıdır. Farklı yaşlarda farklı nedenleri var. Genelde ergenlik çağındaki yoğun kanamaların sebebi disfonksiyonel dediğimiz bir kanamadır. Yani bir organik bir neden yok. Hormon düzensizliğinden dolayı bu kanamalar oluyor. Bunlar zamanla düzene girer kendinden veya ilaçla. Ama orta yaşlardaki yoğun kanamaların çoğu zamanlar e, bir organik sebebi var, bir nedeni var. Tabii bunlarda da yine hormon düzensizliği olabilir, o ayrı bir şey. Ama özellikle hani yirmi yaşla kırk beş yaş arası kadınlarda yoğun adet kanamalarının bir nedenini araştırmak lazım, bakmak lazım. E, ne olabilir? Bunlarda e, çok yaygın gördüğümüz bir hastalık endometriyal polip veya rahim içerisindeki et benleridir. Bunlar sonradan oluşuyor. Çok küçük oluşumdur. Yarım santim, bir santim veya bir buçuk santim çapında rahim içerisinde bir et benidir. Bunların üzerinde damar olduğu için adet zamanında kanama yoğun devam ediyor veya adet bittikten sonra lekelenme tarzında kanamalar devam ediyor veya bazı zamanlar ara kanamalar olabiliyor. Bunun dışında bu hastalar, polip olan kişiler e, sadece yoğun adet kanaması değil, e, başka sorunlar da yaşayabiliyorlar. Mesela bunların bir kısmında hiç yoğun adet yok. E, İlla herkes de polip yoğun adet yapacak değil. E, bazıları da o rahim içerisinde iltihap oluşturduğu için başka sıkıntılara sebep olabiliyor. Mesela gebe kalmayı zorlatıyor veya sürekli kasık ağrıları veya tekrarlayan kasık ağrılarına sebep olabiliyor. Ve bunun tedavisi de kolay bir tedavisi var bu poliplerin. Histeroskopi dediğimiz bir yöntemle e, rahim içerisine giriyoruz. E, o polipi görerek oradan almış oluyoruz. Kesme ve dikme yok çünkü kamerayla girdiğimiz için, vajinal yolla girdiğimiz için herhangi bir sıkıntı oluşmuyor. Birkaç saat sonra da hastamızı taburcu edebiliyoruz ve bu sorun aradan kalkmış oluyor. Hastanın sorunu böylelikle çözülmüş oluyor. Başka bir sebeplerden dolayı da bazı zamanlar yoğun adet kanamaları oluyor. Mesela miyomlar veya fibrom dediğimiz veya uğur dediğimiz, bunlar da yine rahim içerisinde olmuş oluyor veya rahimin duvarında olmuş oluyor. Yine bunlar da yoğun adet kanaması yapar. Ee, bunların da tedavi yöntemi tabi yerine göre farklı oluyor. Yine rahim içerisine doğruysa aynı histeroskopiyle alabiliyoruz veya rahim duvarındaysa o farklı laparoskopi veya açık ameliyatlı oluyor. Ama özellikle yoğun kanama yapanlar çoğu zamanlar rahim içerisine doğrudur ve histeroskopi yöntemiyle bunu da almış oluyoruz. Farklı sebepleri var yoğun kanamaların bu miyom ve fibrom ve polipin dışında. Ee, bazı zamanlar mesela rahim ağzında sıkıntılar var. Ondan dolayı olmuş olabiliyor. Ee, her nedenine göre tabii tedavi yöntemleri biraz farklı. Ona göre tedavi yapılır. Ama en yaygın olan poliptir ve tedavisi de çok kolaydır. Bir de yoğun adet kanamasının bir anlamını da anlatayım size.
Adet kanaması yedi günden fazla sürüyor ise veya bir adet süresinde çocuk bezi kullanacak kadar kanama varsa veya pıhtı şeklinde kanama varsa buna da yoğun kanama diyoruz. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.